Artık yeter. Bazen insan bir sabah uyanır ve her şeyden sıkılmış hisseder. Kendinden bile. Aynaya bakarsın. Ben ne yapıyorum dersin. Ama işte tam orada bir şey değişir. Bir karar verirsin. Artık yeter. Kimse senin yerine savaşmayacak. Bu hayat senin. Belki 100 kere denedin. Belki 1000 kere düştün. Ama unutma, her defasında bir şey öğrendin. Yıkılmak seni zayıf yapmaz. Orada kalmak yapar. Düş, kalk, devam et. Kimse senden mükemmel olmanı beklemiyor. Ama senin yapman gereken tek şey var. Durma. Yavaş ilerle ama asla durma. Sessiz ilerleyenler bir gün herkesin dikkatini çeker. Sen çalış, sen odaklan. Disiplin motivasyondan daha güçlüdür. Kimseden izin bekleme, kimseden onay bekleme. Bu yol senin. Şimdi derin bir nefes al. Bugün yeni bir sayfa aç. Küçük bir adım bile olsa at. Çünkü bir gün dönüp baktığında iyi ki vazgeçmemişim diyeceksin.